Canlarım, herkese merhaba. Evet, şimdi bugün ise gizli hayranım kim? Karakteri nasıl? Tanıyor muyum? Adlı bir açılım gerçekleştireceğiz canlarım. Evet, bir bakacağız bakalım gizli hayran konusu çünkü çok fazla istendi. D M'lerim doldu taştı. Bu yüzden çekmeye karar verdim. Evet, bir bakacağız bakalım gizli hayran kim konusunu yapalım bakalım bugün. Evet, desteği ikiye böleceğim, tamam mı? Ve sizin de yoğunlaşmanızı isteyeceğim ve bir tanesini seçmenizi isteyeceğim. Eğer çekmekte zorlanıyorsanız, çekinmekte zorlanıyorsanız ikisini de şimdi dinleyin. Hangisi sana uygunsa onu kabul edin, bu da olur. Tamam mı? Evet, şimdi kartlarımı son kez karıştırdım. Hemen şöyle desteği ikiye bölüyorum. Evet. Şimdi gel bakalım. Evet. <clears throat> Bir tanesine üzüm destesini koyuyorum. Yani üzüm figürünü koyuyorum canlarım. Tamam mı? İki numaraya da mavi kuşu koyuyorum. Bir bakın bakalım hangisiyle enerjiniz uyumlanıyor? Hangisine çekiliyorsunuz? Tamam mı? Bir bakın ve değerlendirin demek istiyorum. Tamam mı? Evet, ben çekildiğiniz çünkü şimdi varsayacağım. Hemen kartları yorumlamaya başlamak istiyorum çünkü. Evet, öncelikle üzüm destesiyle bir başlayalım. Bakalım kartlarınız neler konuşacak gizli hayran sorusuyla ilgili. Evet, bizi açsın bakalım. <coughs> Ay, evet. Şöyle bir açalım kartları. Başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şunu şöyle bir alalım. Evet, başlayalım. Hmm. Bir şey değil mi? Direkt söylüyorum, bu sizin tanıdığınız birisi. Ve hatta e, engeller yaşadığınız, sana gelmekte çok zorlanan birisi. Çünkü devrede e, evlilik engeli var. Bu kişinin bağlı olduğu e, aile ya da e, evlilik engeli veya senin, şimdi söyleyebilirim. Çünkü şimdi kolektif yorumda olduğu için söylemek istiyorum. Bundan dolayı bu kişi gelmeye çok çekinen birisi. Toprak ve su gruplarını gösteriyor. Bir de ikizler burcunu söyleyebilirim.
Ama tamamen bu kişi diyor kartlar senin tanıdığın ve senin bildiğin çevreden olduğunu ve sana karşı yoğun halde de sevgi bağı olduğunu, gönül bağı olduğunu ama çok çıkmazda bulunan ve özellikle kendini şimdi kendini de sınırlayan, kapatan birisi olduğunu, hamle yap, yapma konusunda çok da fazla korkuları, çekinceleri olduğunu söylemekte ve siz, siz bu kişiyle diyor kartlarınıza baktığımda aynı çevredesiniz. Özellikle söyleyebilirim. Evet, bak burada bu kişi net olarak hatta ben bazılarınızda bu kişiyle ilgili böyle yakın tarih veya şimdi geçmişte de bulunabilir. Kolektif olduğu için söyleyebilirim. Ee, böyle bir hani böyle sanki bir şeyler olacakken olmamış ve devreye ayrılık veya so- soğukluk girmiş. Hani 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 böyle bir şeyler olmadan bitmişlik bir temayı veriyor kartlarınızda gördüğüm. Ve kişi bu duruma çok fazla çok fazla sıkıntı yaptığını, üzüldüğünü ve komplike durumunda olduğunu ve kendisini çıkmazda, çaresiz gördüğünü. Bu insan gelemiyor, açılamıyor çünkü çekiniyor, korkuyor ve sen nasıl tepki verirsin? Ve özellikle çevreden de çekindiği için de gelemediğini bana buradan veriyor kartlar. Ama seni çok seven birisi, duygularını da ifade etmede de çok da zorlanan birisi olduğunu söylemekte açıkçası. Ve tekrar belirtiyorum, yani burada bir ev, bak, oo, bak bak kupa kraliçesi ve kupa kralı kartları. Siz bu kişiyle aslında ruh eşliği bağlantınız var. Hani böyle bir duygusal anlamda birbirinize istemeden de olsa çekiliyorsunuz ve, ve aranızda güçlü anlamda bağ olduğunu görüyorum. Aslan Burcu da var gördüğüm etapta. Şimdi Yengeç Burcu da söyleyebilirim bazılarınızda, hani şimdi burçların şimdi tutma zorunluluğu yok. Geldiği için söyleyeceğim. Ama kişi kendisini çok çaresiz gördüğünü ve adeta duyguların içine attığını bana buradan veriyor. Ama sana karşı muazzam anlamda hoşlantı, arzu, beğenme ve gönül bağlılığı olduğunu söyleyebilirim. İçten seviyor ama gelemiyor. Bak burada e, evlilik, aile sözcüğünden dolayı bu kişi blokede gelemiyor. Ve devrede hatta benim buradan gördüğüm e, engel olduğunu söyleyebilirim. Ama kişi çok fazla üzüldüğünü ve durumu sineye çektiğini, sessizliğe kapıldığını, sessizliğe kendini aldığını söylüyor. E peki ne olacak? Ver bakalım. Peki ne olacak? Yani hep böyle mi devam edecek bu? Ne olacak? Bu bize versin bakalım. Hmm, çok önünü ardını düşünüyor. Yani diyor ki ben bunu yaparsam şu mu olur? Ben bunu dersem bu mu olur? Çok önünü ardını düşünen birisi ve bundan dolayı da kendisi de beklediği gibi hani durumlar olmadığını ve çok da fazla kendi içinde de e, üzülüyor, kırılıyor, inciniyor. Hayal şimdi kırıklığına uğruyor diyor kartlar. Ama bu gelir ama bana bunu veriyor kartlar.
Sana geldiği anda ne kendisi istediği gibi davranır ne de senin ne de senin istediğin gibi davranır diyor. Yani böyle bir e, haksızlık yapmaya müsait bir formda olduğunu belirteceğim. Çünkü bunun bağlı olduğu koşullar, şart, şartlar gereği farkında olmadan böyle yapacağım bana buradan veriyor maalesef canlarım. Evet, üzüm destesi maalesef böyleydi ve böyle geldi. Bak bakalım kuş destesi nasıl gelecek? Evet canlarım, benden de seans da almak istiyorsanız WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da mailden ya da Instagram'dan bana geri dönüşlerinizi yapabilirsiniz. Sizlere aynı günde de randevunuzu da oluşturabiliyoruz. Eğer bu tarz konularımızın da devamını gelmesini bekliyorsanız da kanalı da takipte edin. Çünkü bundan böyle herkese niyetle yorumlarımı yapmıyorum. Kanalı takip yapanlara niyetle yorumlarımı yapıyorum. Evet, şimdi gelelim kuş destesi. Acaba senin gizli hayranın kim? Gel bakalım. Şöyle bir açalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Evet. Hmm, kılıç dörtlüsünü verdi. Burada sanki açılamayan birisi var gibi. Gel bakalım. Zaten konumuz da gizli hayran, değil mi? Ops. Şöyle bir alalım seni. Bunun içinde çok fazla fırtınalar kopuyor, ben size söyleyeyim. Şimdiden verdi bana bunu. Yay ve kova burcunu veriyor. Burç bakımından. Evet, bu kişiyi tanıyorsunuz. Sizinle çevre bakımından aynı birisi olduğunu söylüyor. Ve hatta bana şunu veriyor kartlar. Bazılarınızın eski sevgilisi, bazılarınızın eski eşi olduğunu söyleyebilirim. Çünkü neden biliyor musun? Eski kartı geldi. Kupa altılısı kartı bize bunu söyler. Baktığım etapta ve devrede e, ani patlamalar, kaoslar, engeller, çok sorunlar girmiş. Ama diyor ki kişi ben bunları yenip sana gelmek istiyorum ve telafi etmek istiyorum diyen ve hatta diyor sağlam bir ilişki, sağlam bir birliktelik istiyorum diyen bir insan var. Ve diyor ki bak bunca şey yaşattım, yaptım ama korkmuyorum. Senin tepkinden veya senin bana karşı yapacaklarından korkmuyorum diyen bir formda belirtebilirim. İkizler Burcu'nda kartı geldi. Peki güzel. Bir şey diyeyim, bu kişi siz, sana karşı çok yoğun, şimdi tutkusu, arzusu olan ve seni sürekli de e, hani böyle zihninde barındıran birisi. Çok aklındasın. Düşünüyor, hani öyle böyle değil, çok fazla düşünüyor ve diyor ki hani ben ne yaparsam birlikte gene oluruz veya benim ne yapmam lazım ki gene biz birlikte olalım. Çünkü çok yoğun şekilde özlemiş olduğunu e, ve bununla beraber kavuşmak istiyorum diyen birisi var ve bu kişiyle aranızda ruh eşliliği bağlantısı da var diyor kartlarınıza baktığımda. Ama Kişi net olarak diyor ki ben gelmek istiyorum, konuşmak isti şimdi şeyindeyim diyen birisi olduğunu kartlarınız veriyor ve hmm, adalet kartı bak diyor ki ama ben sana karşı geçmişte çok fazla haksızlık yaptım ve bununla beraber senin bana karşı bunlardan dolayı güvensizliğim ve şüphelerim var ve bundan dolayı ben kendimi geriye çekiyorum. Hani senin bana karşı böyle olduğunu bilincindeyim. Sen bana güvenmiyorsun. Sen bana karşı soğuksun, mesafelisin. Sen bana karşı şüphecisin. Ben bundan dolayı gelmeye çekiniyorum, gelmeye korkuyorum. Ama diyor ben sana karşı ne kadar haksızlık yaptığımın ve hele ki sevgi, aşk bakımından, karakter bakımından, ilişki bakımından sana karşı ne kadar haksızlık yaptığımın farkındayım. Hep diyor kendi çıkarlarıma göre yaşadık bu ilişkiyi diyor ve balık terazi burcu ve bazılarınızın şimdi partnerlerinde T, I, I, L, K harfleri olabilir ama olma zorunluluğu yok. Geldiği için söyleyeceğim. Toprak burcunda kartı var aynı zamanda. Boğa burcunun kartı özellikle. Peki ben şunu sormak istiyorum. Sevgili gizli hayran olmaktan çıktı bu. Geldiğim vakit gel bakayım ne olacak? Bana onu söyle bakalım. Geldiğim vakit ne olacak? Bana onu bir ver bakalım. Bak kılıç dörtlüsü, kupa dokuzlusu, para onlusu, para yedilisi, imparator ve değnek onlusu. Bir şey diyeyim mi? Bak bu sana ilk dokuz on gün kartlar tarih veriyor. Hemen söyle, şimdi söyleyeceğim. İlk etapta diyecek ki bak benim sana karşı hislerim bu, duygularım bu ama ben bunları sana belli etmedim, yansıtmadım diyecek. Evet bak sana karşı bir süre çabalayacak ama yine devreye karakteri girecek, narsistliği girecek, kendi beklentileri, kendi duvarları, kendi tavrı, kendi inadı, hırsı devreye girip ve birlikteliğinizi ve seni sıkıntıya sokma durumu maalesef bana buradan veriyor. Ama şu var, bu insan seni geldiğinde çok da şimdi sınırlayacak. Özellikle kimle berabersin, kimle konuşuyorsun, ne giydin, ne yaptın, onunla mısın, bununla mısın? Kendine karşı sen nasılsın? Bunları bu kişi çok fazla muhakeme edeceğini bana buradan veriyor kartlar. Haberinize olsun demek istiyorum. Kolektif enerji için. Evet canlarım. Benden de şimdi danışmanlık da almak istiyorsanız WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da mailden ya da Instagram'dan bana geri dönüşlerinizi yapabilirsiniz. Sizlere aynı günde de randevunuzu da oluşturabiliyoruz. Eğer bu tarzda konularımızın da devamını gelmesini bekliyorsanız da kanalı da takipte edin. Çünkü bundan böyle herkesin niyetle yorumlarımı yapmıyorum. Kanalı takip edenlere niyetle yorumlarımı yapıyorum. Evet canlarım, bol beğeni ve bol da yorum yapmayı da ihmal etmeyin. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.